Söyleyelim de ondan sonra geçelim. Mürşid-i Kamil'e bağlanmış olan bir şahıs daha sonra o yolu bırakırsa manevi açıdan cezası var mıdır? Vardır. Şekki şüphesi yok. Kesin vardır. Kesin vardır. Çünkü kıyas ne demektir? Fakih yorumcudur. Kıyas eder. Fukaha diyoruz ya, neyi kıyas edecek? Kur'an'a ve sünnete göre kıyas edecek. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? En kötü insanlar Kur'an okumayı bildikleri halde onu unutanlardır diyor. Yani hayırlı bir işteyken onu bırakıp da şerli işe dönenlerdir. E kamil bir mürşide mürit olmuşsun ve ondan sonra bırakmışsın. Neden? Belli ki şeytan aldatmış, nefsine uymuşsun. Yoksa daha iyisini bulup, daha kamilini bulup, daha üstün mertebeye çıktıysan onda bir zarar yok. O serbest. Çünkü kimse kimsenin kölesi değil. Helalleşir, gelir der ki efendim sen bana yetmiyorsun, ben daha fazla istiyorum. Benim istediğim şu, şu, şu. E ben de onları veremiyorsam derim ki evladım aferin. Hamdü senalar olsun, Cenab-ı Allah senin gibi bir talebe bana nasip etti. Bak ben sana bunları veremem. Bunları da filan zat verir sana deyip ona göndermem gerekir. Şimdi öyle değil ki. Şimdi kimi tutsan herkes diyor ki hep bana gel, hep bana. Ne yapacaksın sen bunları? Parti mi kuracaksın? Ondan sonra patlıyorlar işte böyle. Patlıyorlar cemaatler ondan sonra. Allah içinse verebileceğin kadarını uğraşacaksın. Veremeyeceğini ne yapacaksın? Bir gün hatasını anlar gelse geri dönebilir mi? Elbette geri dönebilir ama e, kesilmiş ekmek dilimini veriyor İmam-ı Azam Hazretleri misal olarak. Bir ekmeği diyor kessen ondan sonra ne kadar yerine getirirsen getir, yapıştırırsan yapıştır, bitişmez diyor, birleşmez. Kırgınlık olur. Sen ne yaptın da ayrıldın? Eğer ayrılmana rağmen sessiz sedasız edebinle geri döndüysen hadi gene bir derece, ama gönül kırarak gittiysen gönül kırmak çok önemli. Yunus Emre boşuna mı diyor? kırk defa Kabe'yi yık, korkma diyor, Allah'ın evidir. Allah seni bağışlar, git diyor, yeniden yaparsın. Ama sakın ha bir gönüllü yıkma. Onu yapması kolay değil. E sen kalkıp mürşidin kalbini kırıp da yıkıp da gittiysen, fitne de fesat da çıkartmışsan ortalıkta, o zaman işi zor. Ama böyle bir şey yoksa elbette geri döner. Geri dönmesi mürşidinin iznine bağlıdır. Hayır. Tamamıyla Allah'ın takdirine ve onun iradeyi cüzyesine bağlıdır. Gitmesi de öyle, gelmesi de öyle. Dilinden yalakalık yapar. Ya ben çok seviyorum, ben bu mürşide gidecektim der. Hayır, alakası yok. İrade-i cüziyesi aklı der ki boş ver ya, şimdi gidip de orada başımıza bela mı alacağız? Ne olacağı belli değil. Şöyle olur, böyle olur da gitmez. İşlediği suçu bilir. Onun için gidemez. Ondan sonra İbn Mürşid beni istemez. Ne alakası var? Onun için melekler var, kiramen katibin. İçimizi de biliyor, dışımızı da biliyor. Hepsini noksansız kayıt altına alıyor.
İrade-i cüziyesi kandırıyor onu. Takdir, Cenab-ı Allah hiçbir kulu için kötülüğü takdir etmez. Halk eder. Ama takdir etmez. <coughs> İyiliği de halk eden Allah Celle Celaluhu'dur. Kader bahsinde. <coughs> Elhamdülillah. Kötülüğü de halk eden Cenab-ı Allah'tır. Ama kötülüğe yönlendirmez bizi. İrade-i cüziye aklımızı koyar ortaya, biz ona göre hareket ederiz. Ya kötüyü işleriz, günaha gireriz veya iyiliği işleriz, sevaba gireriz. Öbür türlü oldu muydu? Şeytan burada aldandı. Allah'a ne dedi? Sen dedi benim kaderime yazmışsın, Adem'e secde etmeyeceğimi dedi. Ondan böyle oldu. Benim suçum yok deyince Allah onu lanetledi. Defol oradan iblis dedi. Adem'e sordu. Adem dedi ki ya Rabbi ben nefsime zulmettim. Ben aldananlardan oldum. Aklımı kullanamadım. İnandım. Senin adına yemin edileceğini bilmiyordum ya Rabbi dedi. Çünkü şeytan Allah'ın adını anarak yemin etti. Eğer bundan yerseniz vallahi size bir zarar gelmeyecek. Ben dedi Allah adına yemin edileceğini bilmiyordum dedi Adem Aleyhisselam. Cenab-ı Allah onun için Adem'i affetti.